Nesine T V'den herkese merhaba. Estonya'da sezon koronavirüs arasının ardından ikinci hafta maçlarıyla devam ediyor. E, Kuressaare geçtiğimiz sezon kümede kalabilmek için play-out maçları oynamak zorunda kalmıştı. E, kadrolarının üzerine fazla koyamadılar. E, transferde sessiz kaldıklarını söylemek mümkün. E, bu sezon yine zor bir süreçten geçeceklerini düşünüyorum. Öte yandan Nomme Kalju özellikle stoperde Victor ve Lobay transferleriyle dikkat çekti. E, Kuressaare'ye karşı son dokuz yılda oynadıkları maçlarda sadece bir kez beraberlik aldılar ve kalan tüm maçları kazandılar. E, arada çok ciddi bir kalite farkı söz konusu. Bu maçta da ben Nomme Kalju'dan net bir galibiyet bekliyor ve handikaplı galibiyetlerini öneriyorum. İkinci maç Legion ile Levadia arasında. Legion ligi bu sezon yükseldi. üç yıldır şampiyon olarak buraya kadar geldiler. E, fakat ilk hafta Flora Tallinn'e üç bir kaybettiler. E, ligin hem bütçe hem de kadro kalitesi olarak en zayıf takımlarından biri konumundalar. Öte yandan Levadia şampiyonluk adaylarından biri olmasına rağmen ilk hafta hazır görünmedi. E, genelde savunmaya güvenen bir takım görüntüsündeler. E, ben bu yüzden bu maçta nispeten düşük skor görebileceğimizi düşünüyorum. Önceliğim üç buçuk altı seçeneği olacak. E, Paide Tulevik karşılaşmasında ise gollere yönelmenin faydalı olacağını düşünüyorum. E, Paide dört yıldır aynı teknik adamla çalışan ve istikrarlı bir şekilde üzerine koyan bir takım görüntüsünde. E, son beş maçta bu statta rakiplerini dört gol ya da daha fazla atarak devirdiler. Öte yandan Tulevik de skora katkı yapabilen bir takım. Ev sahibi galibiyete yakın olsa da ben sezon yeni başladığı için gollere yönelmenin daha uygun olacağını düşünüyorum. Dördüncü maç Flora Tallinn ile Tartu arasında. Son şampiyon Flora e, golcüsü Sorga'yı elinde tutamadı fakat onun yerini Sappinen ile dolduracaklar gibi görünüyor. E, bunun yanında kaptan Vasilyev başta olmak üzere takımın iskeletini korumayı başardılar. E, iki ekip on bir Mart'ta kupada karşılaşmış ve Flora rakibini üç sıfırlık skorla devirmişti. İki takım arasında ciddi bir güç farkı var. Ben bu nedenle Flora'nın yine handikaplı bir galibiyet almasını bekliyorum. Son maç ise Tallinna Kalev ile Trans Narva arasında. Tallinna Kalev açılışta Paide'ye sekiz birlik e, felaket bir sonuçla kaybetti. Orta sahada hem Lee hem de Kouyaté gidince direnç anlamında çok sorun yaşadılar. E, Türk teknik adam Cenk Özcan'ın çalıştırdığı Trans Narva açılışta fena bir performans ortaya koymadı. E, ligin iyi sayılabilecek takımlar arasındalar. Ben bu nedenle bu karşılaşmada onlara güveniyorum ve handikaplı kazanacaklarını tahmin ediyorum. Yapacakları kuponlarda herkese bol şans diliyorum.